Biz dört kardeşiz. Ben dört kardeşin de en küçüğüyüm. Ama daha çok ablalarımla aramızda yaş farkı olduğu için biz abimle ikiz gibi büyüdük. Annem bizim okumamıza ve müzik terbiyesi almamız için çok uğraştı. İlkokulu Anafartalar Caddesi'ndeki Atatürk İlkokulu'nda bitirdik. Ankara'da Atatürk İlkokulu'nda okurken annem bizleri, abimle beni müzik derslerine yazdırdı. Müzik hocamız o zaman Hikmet Şimşek'ti. Hikmet Şimşek daha sonraları Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın şefi oldu. Çok kıymetli bir müzisyendi ve bana mandolin ve keman dersi vermek istedi. Aynı şekilde abime de. Ben kemanı pek sevmediğim için mandolin kurslarına katıldım. Abim her iki kursa da gitti ve ben mandolinde kaldım. Abim kemanı ilerletti.